Arkadaşlar merhaba. 0-4 yaş arası çocuğu olanlar ücretsiz İstanbul kart çıkartabilirsiniz. Otobüs, vapur, tramvay çocuklarınızı istediğiniz yerde ücretsiz gezdirebilirsiniz. İster online başvuru, ister İstanbul kart çıkartma merkezlerinde çıkartabilirsiniz. Ben online'dan başvuru yapmıştım. Posta getirdi. Şimdi açtım. İçinden kart çıkıyor, İstanbul kartı gibi. Anne kart yazıyor. Dur göstereyim size de. Böyle bir kart çıkıyor. Resmini oluyor işte. Anne kart diye bu şekilde. İstediğiniz yerde gezdirebilirsiniz çocuklarınızı. Ücretsiz bir böyle bir kart çıkıyor. Resmini oluyor işte. Anne kart diye bu şekilde. İstediğiniz yerde gezdirebilirsiniz çocuklarınızı. Ücretsiz bir